Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanala abone oldun mu kardeşim? Şunu bir aradan çıkaralım. Videoyu da beğenirsen mükemmel olur. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle kardeşim Livik'teyiz her zaman gibi. Bak Old Plaza'nın üzerinden süzüldük. Şöyle şu taraftan inişimizi gerçekleştirdik. Kanala abone olan... Kan... Konuşamadım lan. Kanala abone olan, yorum atan, beğenen herkese sonsuz teşekkürler. Gir abi, gir gir. Abi silah. Abi silah silah. Oğlum silah koymamışlar. Ha avuk. Tamam. E bir tane mi silah var? Vallahi bir tane silah var abi. Bölgede sekiz kişi var. Tamam. üç x iyi. altı x girmesin çünkü altı... Biri ne yerden geliyor? Bunlar yanlış yere indi galiba. Tam emin değilim ama yanlış yere inmiş olabilirler. Bölgede hala yedi kişi var abi. Dur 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 dur. Lan. Abi savaş var, ben ne yapıyorum ya? Ne yapıyorum abi ben? Bombaya gerek yok. Sakın benim kilimi çekmeyin. Sakın kilimi çekmeyin, mıhlarım sizi. Kalabalık. Üstümde biri var, arkada biri var. Geldi. Çek abi. Dur abi şuradan M dörde geçelim. Çünkü bunun gücünü düşürdüler bildiğiniz üzere arkadaşlar. Ve bu arada son bir kişi kaldı. Nerede o? Tamam tamam kardeşim. Şu an birazcık rahatladım abi. Bir canımı toplamam, fullemem lazım kardeşim. Topla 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 topla. beş kill. Aa oradan biri mi geçti? Zombi miydi o? Abi bilmiyorum, o tarafta olabilir. Birisinin geçtiğini gördüm ama zombi de olabilir. Biliyorsunuz burada bir zombi denilen meretler var. Şöyle canlanma dakikamız sekiz buçuk dakika. Lootumuz da fena değil. Aa botmuş lan o. Yo bot değil. Oğlum ne lan o, bot mu değil mi? Tamam onu da çektim.
Ölmüyordu abi. Vallahi benim bir suçum günahım yok. Ölmüyordu abi adam. Şimdi abi şu altı x çıkar. üç x de çıkar. Dürbün ihtiyacımız yok. Bölge ben vuruyorum o artıyor abi. Ben vuruyorum o artıyor. Şimdi kardeşler ne yapacağız? Şuradan bir şeyi fullleyelim. Şu üç x at. üç x'im var. Hançer at. Abi fena gitmiyoruz şu anlık. İyi gidiyoruz. Ama ufak bir sıkıntı var. Adamları görmem lazım. Derken bir, birini gördüm orada. dört oldu. Abi hiç değilse, hiç değilse birini yerini biliyoruz. Birini yerini biliyorum sadece. Ee, çok fena sıkıştım. Yemin ediyorum var ya, bayıldı diye bıraktım ya. Bayıldı diye bıraktım ya. Nefret ediyorum şu huyumdan ya. Nefret ediyorum ya. Biz bu yola baş koyduk kardeşim. Sıkıntı yok. Şöyle geri geldik abi. Birazcık uzun olduğu için uzağına atlamak zorunda kaldım adamların. Şu A K'yi ver. Bölgede iki kişi var. Nerede bunlar? Aa, gördüm birini. Oğlum tamam, zaten bir tek o dışarı çıktı. Dışarı doğru çıktı. Onu almam lazım bir şekil, onu onu bir şekil ekart etmem lazım. U M P geç. Oynayacağım abi, oynayacağım. Sıkıntı yok. Şu yeleği de bir al. Soldan bir ses aldım. Oğlum benim kulaklıkta mı sıkıntı var lan? Vallahi buralardan bir yerden ses aldım abi ben. Abicim sen ne yapıyorsun orada ya? Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle Livik'le yine karşınızdayız. Kanala abone olan, yorum atan, beğenen herkese sonsuz teşekkürler. Sanki birazcık kalabalığıymış gibi geliyor ama ben bir kötü mü atladım? Yo yo, iyi atladım. Şöyle sağ tarafa doğru ineceğim abi. Çünkü sol tarafa adamlar fazla indi. One man squad oynadığım için birazcık sıkıntı çekiyorum diğer türlü. İn abi şu tepeye. Şurada bir silah gördüm. Ama biri indi. Şuradan alacağım şimdi onu. Evet.
O benim değil. Dur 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 dur. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şu tarafa doğru bir oynamam lazım. He. Ver abi şu yeleği kili. Sanırım burada da bir kilim vardı. Onu çekmiş olabilirler. Çekmişler. Soldan ses alıyorum. Dışarıda bir adam var. Nerede o? Aa, kafasını görüyorum. Şuradan indireceğiz onu. Dur abi şimdi altı x'in sırası değil. Çık yukarı.
Lan. Siktir lan. Şarjör bitti.
O hatayı yapmayacaksın kardeşim. O hatayı ben de çok yapıyorum.
Baksana lan adama zıplayarak vurayım dedim oraya.
Dur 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 dur. Aa, benim buradan bir tık geri çıkmam lazım. Bir tık geri çıkmam lazım. Çok sıkıştım. Harbiden de çok sıkıştım. Ver abi şunları. Ver şu mermileri falan. Ver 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 ver. Oğlum bir gidin lan. Kardeşim şu an sanırım birazcık iyiyim ama daha bölgede beş kişi var derken geliyor biri. Geliyor geliyor geliyor. Can basabilir miyim peki? Canımız yok abi, ne basacağız? Aa, gördüm. Evet, öteki nerede? İçeriden mi gelecek, dışarıdan mı gelecek? Solda. Ben buradan sağa çıkarsam iyidir abi de zor gibi ya. Aa, biri geldi. Denizden biri geldi. Denizden biri geldi. Aa, buradan da geliyor. Onu da çektim. Dur. Bir dakika. Dur abi. Oğlum hala mı bir kit yok? Oğlum bir dur. Dur kardeşim. Abi şu, tamam. Tamam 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 tamam. Şu an iyi. Oğlum hala beş kişi var. Bu zombi buraya gelebiliyor mu lan? Puh, Allah.
Belanı vermesin, geliyormuş. Ver abi, ver ver ver. Şu bir... Ulan be, ne yapıyorsun orada be kardeşim? Burada niye savaşmıyorsun ya? Oho abi, tamamen
Let's head to Aerolith Lab.
maçı ayıp ediyor yani bu maçı. Dur kardeşim ya, çok sinirlendim. Abi <clears throat> bak, bölgeye gelmiyor. Sıfır canla çatıştığım pozisyonları görüyorsunuz. Her şeyi görüyorsunuz. Bölgeye gelmiyor. Bölgenin arkasından vuruyor beni. Bölgede vuramaz ki zaten. Sorun değil kardeşim. Şöyle intikam ateşiyle oraya geri gidiyorum. Tamam mı? Hatta direkt dur dur dur. Üstüne, üstüne gitmem lazım. Ulan ben senin yanına bırakır mıyım onu? Şu an ölürüm de senin yanına bırakmam onu. Adama bak lan. Aha gördüm bir daha. Güzel vurdum da neye düşmedi o? Ver abi ne varsa. Ver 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 ver. Tamam. Beril sanki bir tık şey. Sıkıntı abi. Şu Beril'in hemen şu lazer nişangahını alabilirsem bir iş yaparım. Tamam. Evet arkadaşlar, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Sıkıntı yok. Canlanma hakkımız yok ama olsun abi. Sorun değil. Oğlum bu da nasıl bir bölgeymiş arkadaş. Vuruyorum vuruyorum. Ölüyorum öldürüyorum. Bir şeyler yapıyorum. Hala da kaç adam? üç adam var. Bu beş adam hiç bitmiyor buradaki ha. Abi şunlardan bir şeyler almam lazım benim. Ne var ne yoksa. Ver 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 ver. Ver abi, şuna bak oğlum, her yer şey olmuş lan. Abi şimdi şu şeyleri görüyorsunuz mu arkadaşlar? Şunları bir toparlayayım bakalım. Al kardeşim, al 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 al. Tamam, ihtiyacım olan bir şey kalmamış galiba. Şimdi şu üç x tak abi. Şu holoyu at. Şunu şuraya tak. Oynuyorum kardeşim. üç kişi var. Nerede bunlar? Bu taraflarda bir yerdeler. Şu P doksana geç. İçeride. Evet. Çok fena sıkıştım. Harbiden fena sıkıştım değil mi? İkisi de mi o tarafta lan? Dış taraftan bir araba sesi var. Tamam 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 tamam. Şu an alırım onları.
Çok güzel vurdum onu. Çok güzel vurdum. Oynamam lazım. Yatın lan aşağı. Oğlum siz hayırdır lan? Siz benim kim olduğumu tanıyorsunuz mu oğlum? Yatın çabuk aşağı. Tamam abi tamam hallettik.
Fenalık mı ne ismi?
A- aynen kardeşim ismim Fenalık, gel geri. Aa bunlar geri gelecek. Bunlar geri gelecek abi. Bunlar geri gelmeden ben hemen şuradan bir K N T almam lazım. Şunlarda falan yok mu K N T? Kar doksan sekiz var. Tamam Kar doksan sekiz olur. Şunu at abi. Şunu da at abi. Şunu da at. Geri al. Abi sanırım tamam. Ne oldu? Ana.